Gençler merhaba. Bugün onuncu sınıf e, M E B kitabında sayfa iki yüz on altıdaki karmaşık sayılar kısmını çözeceğiz. Önce bir konuyla ilgili gene e, format bir gereği bir bilgi verelim size konumuzla ilgili arkadaşlar. Şu ana kadar biz ne diyorduk? Hiçbir zaman bizim kareköklü bir ifadenin derecesi çift olan bir kareköklü bir ifadenin içerisi kesinlikle negatif olamaz. Yani neydi? Bir ifadenin reel sayı olabilmesi için kareköklü bir ifadenin derecesi ise içerisi sıfırdan büyük ve eşit olmalı. Şimdi karmaşık sayılar dediğimiz kısım bizim reel sayıların da üstüdür. Yani bizim en büyük bildiğimiz sayı sistemi reel sayılardı. Şimdi biz buna karmaşık sayılar, kompleks sayılar diyoruz. Aynı zamanda bunu da kapsıyor. Peki nedir bu karmaşık sayılar? Hani baştan şöyle diyoruz ya, bir, iki, üç tam sayıdır diyorduk. Sonra karekökler devreye giriyordu. Sonra karekökler devreye girdikten sonra diyorduk ki içerisi negatif olamaz. Şimdi bir de içerisi artık negatif olabilir. Derecesi çift olan bir ifadede, derecesi çift olan bir ifadede şayet karekökün içerisi negatifse biz buna karmaşık sayılar yani kompleks sayılar diyoruz arkadaşlar. Peki bu ne demektir? İşte burada yeni bir kavram giriyor karşımıza. İ'li kavramımız. Biz diyoruz ki i kare eşittir eksi bir ya da i eşittir kök eksi bir. Artık burada yeni bileceğimiz, yeni öğreneceğimiz kavram bu. Peki hocam bu bir kabul. Ondan sonra diyoruz ki kök eksi dokuz. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Kök eksi bir çarpı kök dokuz. Kök eksi bir dışarı neydi dedik? İ'di. Hop burası kaç olacak o zaman? üç i. Aynı şekilde örneğin ben desem ki size bana kök eksi onu bulun desem karekök içinde. Siz de diyeceksiniz ki hocam ben bunu kök, şurayı bir silelim. Sildik. Hemen bunu diyeceksiniz ki kalemimizi değiştirelim. Değiştiremedik gördüğünüz gibi. Hemen şöyle yaptık. Kök eksi bire kök on yazdık. Kök eksi bir i'di. Burası da kök ondu. Kök on i olmuş oldu. Şimdi değerli insanlar şununla karıştırmayın. Hemen o müthiş hareketi yapayım. Eksi yirmi yedi küp kök. Dikkat edin, derecesi tek olan bir ifadede içerisi negatif olabilirdi. Ne demek bu? Bu eksi üçün üçüncü kuvvetiydi. Bu dışarı ne çıktı? Eksi üç. Demek ki karmaşık sayılar yani i'li olan kısımlar daima karşımıza <clears throat> derecesinin çift olup içerinin negatif olduğu durumlarda karşımıza çıkacaktır. O zaman geçiyoruz A artı B'yi. Arkadaşlar bir karmaşık sayı bizim karşımıza A artı B'yi şeklinde çıkar. Buradaki A kısmına reel Z yani gerçel kısım, buna A diyoruz. Buradaki B kısmına da İmajiner z, yani z kısmının imajiner katsayısı diyoruz. O da b'dir. A artı B ifadesinin eşleneği de z eşittir eşlenik böyle gösterilir. A eksi B şeklindedir. Yani sadece i'li kısmın işareti değişir. Geldik kökü bulma. Hani ikinci dereceden denklemlerde diyorduk ki a x kare artı bx artı c eşittir sıfırda. Şayet delta sıfırdan küçükse reel kök yok diyorduk ve bırakıyorduk. Artık evet reel kök yok ama ne var? Karmaşık kök var. O zaman da diyoruz ki karmaşık kök var. Peki onu nasıl buluyoruz? Aslında eksi b, hani x bir şöyleydi, x bir x iki eksi b artı hatta eksi kök delta bölü iki a'ydı. Ama ben bunu ne yapıyordum? Kullanmıyordum mümkün mertebe. Örnek veriyorum. Dedim ki x kare artı iki x artı kaç olsun? on. Denkleminin köklerini bulunuz. Diyoruz ki biz bunu normal reelde de böyle yapıyorduk. Tam kare yapalım. Her zaman tam kare doğru sonucu ve işimizi kolaylaştırır bence. X artı iki x'i nasıl yazarım? X kare artı iki x artı bir artı dokuz eşittir sıfır. Burası nedir? X artı birin parantez karesi ve burası da eksi dokuzdur. Her iki tarafın karekökünü aldığımda hop, burası mutlaka dışarıya arkadaşlar mutlak x artı bir olarak çıkar. Kareköklü bir ifadenin dışarıya çıkışında mutlaka mutlak vardır. Bu da nasıl yazarım ben bunu da? Hadi şöyle yazalım. Kök dokuza kök eksi bir. Alıyoruz bu tarafa. O zaman x artı bir. Kurtaramadım. X artı bir. Ya burası i'di. üç i eşittir. Ya da x artı bir eksi üç i eşittir. X buradan üç i eksi birdir. X buradan eksi üç i eksi birdir. Gördünüz mü? Hop karşımıza kökler çıktı. Aslında bunu düzgün yazayım ben, bir şey anlatayım size. Eksi bire üç i, eksi bire eksi üç i. Her zaman bizim reel katsayı, daha doğrusu rasyonel katsayılı bir denklemimizde x'lerin köklerinden bir tanesi a artı b ise unutmayın diğer kökümüzde a eksi b'dir. Her zaman eşleniğidir. Bir de kuvvetleri anlatalım. Aslında kuvvetler ne kadar var ne kadar yok tartıştığımız bir konu ama i'nin birinci kuvveti i'dir. İ kare zaten bizim kabulümüzdür. Eksi birdir. İ küp arkadaşlar i kare ile i'nin çarpımıdır. Eksi i'dir. İ üzeri dört i karenin karesidir. İ karenin karesi de bir olur. dörtten sonra artık i üzeri beş dediğimizde bu da i üzeri dört çarpı i üzeri bir. Zaten senin i üzeri dördün bir olduğu için i'ye gelir. İ üzeri altı eşittir i üzeri dört çarpı i kareden eksi bire gelir. Dikkat ediyor musunuz? dörtten sonra standart tekrar ediyor. Buna i üzeri dört çarpı i üzeri üç diyoruz. Eksi i. Son olarak da i üzeri sekize de i üzeri dört çarpı <clears throat> İ üzeri dört diyoruz. O da bir. O zaman <clears throat> burada periyodik bir problem devreye girdi. Diyoruz ki benim derecesi olan bir ifadede ben onu dörde bölüp kalanla işlem yapabilirim. Ne demek hocam? Mesela i üzeri yüz kırk yedi nedir? E dördün katında hep bire denk geliyorum. dördün katında hep bire geliyorum. O zaman diyorum ki yüz kırk yediyi dörde bölüyorum. üç, on iki, yirmi yedi, altı, yirmi dört, üç. Demek ki ben bunu i üzeri yüz kırk yedi niye denkmiş? İ üzeri üçe denkmiş. E, i üzeri üç neydi? Eksi i'di gençler. Karmaşık sayı ile ilgili karşınıza çıkabilecek modeller bunlar sadece. Gelelim sayfa iki yüz on altıdaki sorularımıza. Birinci sorumuz. Diyor ki A artı B'yi şeklinde yazınız. Yazalım. Z karmaşık sayısı. Bunu ben yirmi beş çarpı kök eksi bir olarak yazdım. Aa, bu benim daha demin söylediğim şey. Dikkat edin. Derecesinin tek olması içerisinin negatif olmasına engel değildir. Unutmayın. Ben bunu da nasıl yazarım o zaman? üç eksi üçün üçüncü kuvveti olarak yazabilir miyim? Yazarım. O zaman diyoruz yirmi beş beş olarak çıktı. Kök eksi bir i olarak çıktı. Bu da eksi üç oldu. O zaman a artı b şeklinde yazdım mı? Yazmış oldum. beş i eksi üçtür. Geldim iki numaralı sorumuza. iki numaralı sorumuzda gene aynı formatta bir sorumuz arkadaşlar. İfadesinin değerini bulunuz diyor. Gene derecesi tek, dikkat edin. Özellikle söylüyorum, derecesinin tek olması durumunda mutlaka içerisi negatif olabilir. O zaman ben z'yi nasıl yazabilirim? Geliyorum. Burayı otuz altı yazdım. Burayı eksi bir yazdım. Burayı da hadi görün diye üç eksi ikinin üçüncü kuvveti olarak yazdım. Burası nedir? altı i'dir. Niye? Kök eksi bir i'di. Burası nedir? Eksi iki olarak çıkar. Dikkat edin, işaret hatası yapmayın her zaman. Önünde bir eksi iki daha var. altı i artı ikidir. O zaman benim A değerim, dikkat edin, reel kısım ikiye eşittir. B değerim altıya eşittir. Bana çarpımını soruyor. Cevabımız on iki oldu. Geçtik bir sonraki soruya. Eşleneklerini bulunuz. Eşleneklerini bulunuz derken ne dedim ben size? A artı B i şeklinde olan bir ifadenin eşleniği i'li olan kısmın işaret değiştirmesiyle olur. O zaman bunun eşleniği hop dört artı üç i'dir. Z ikinin eşleniği beş i artı ikidir. Z üçün eşleniği eksi altı i'dir. Z dördün eşleniği yedi eşittir. O zaman şöyle bir cümle burada dikkat edin. Dördüncü cümle için dikkat edelim. Eşleniği kendisine eşit olan ifadelerde kesinlikle şöyle diyoruz. Z eşittir Z eksi ise burada ne diyoruz o zaman? İmajiner kısım yoktur. Yani Z eşittir A artı B I şeklinde ise ve bu eşitlik verildiyse kesinlikle B ne olmak zorundadır? Sıfır olmak zorundadır. Bunu da unutmayalım.
Bu arada burada gene bir şey hatırlatalım. Ben daha demin başında dedim ama tüm reel sayılar aynı zamanda karmaşık sayıdır. Yani ben demiştim ya size, şurası reel sayılarsa hop burası karmaşık sayılardır arkadaşlar. Yani reel sayılar onun alt kümesidir. Geldik buraya. Diyor ki Z karmaşık sayısı için reel kısım. E, reel kısım neydi? A artı B i şeklindeyse bunun adı reeldi. Bunun adı katsayılar ama. Bunun adı da imajinerdi. O zaman benim reel kısmım kaçtır? Eksi beş. İmajiner kısmım kaçtır? üç. Benden ne istiyorsun? Eksi beşten üçü çıkarmamı istiyorsun. Cevabım eksi sekiz oldu. E kökler, ben dedim size, dedim ki ya arkadaşlar formüle gerek yok. Tam kare her zaman bir kurtarıcıdır. O zaman ben bunu tam kare nasıl yazabilirim? X kare eksi dört x, ortadaki her zaman birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı ya. O zaman ikincide iki var. Yani ikinin karesi var o zaman. Burası dört artı dört. Burası ne oldu? X eksi ikinin parantez karesi eşittir eksi dört. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Gene söylüyorum, önemli bir şey. Kareköklü bir ifade karekök dışına çıkarken her zaman mutlak olarak çıkar. E ve bunu nasıl yazarım? dört eksi bir. Demek ki mutlak içinde x eksi ikinin cevabı ikiymiş. Buraya dönüyorum şimdi. İki ihtimal var. Ya iki i'ye eşittir ya da eksi iki i'ye eşittir. X buradan iki artı iki olur. X buradan iki eksi iki olur. Gördüğünüz gibi eşleniği çıktı. Bana köklerden birini bile verseydi ben diğer kökü mutlaka ne yapabilir? Yazabilirdim. Geldik buraya. İki farklı kökü vardır diyor. Sanal kökü. Acaba var mıdır yok mudur? Hocam ben reel kökü var mı yok mu ne demiştik biz bize? Bundan önceki konu anlatımımızda da delta. Delta'ya bakalım. Arkadaşlar önce çarpanlarını ayıramadım. B kare eksi dört A C on altıdan yirmi dört çıktı. Eksi sekiz. Evet. Deltamız eksi sekiz yani sıfırdan küçük çıktıysa iki farklı sanal kökü vardır. Doğru. Bakalım köklerini. Hocam siz dediniz ki bunu tam kare yapın. Yapalım, dikkat edin. X kare eksi dört x artı dört artı iki eşittir sıfır. Burası neydi gene? Daha deminki sorunun aynısı. Eksi ikinin karesi. O da eksi iki oldu. O zaman ben bunu karekök içine aldığımda her iki tarafı gene mutlak değer içinde geldi. X eksi iki. Burası da hadi kök ikiye kök eksi bir yazalım ve dönelim bu tarafa. Mutlak değerde x eksi iki kök iki i oldu.
Bakalım işlemlerimiz doğru mu? Evet doğru. X eksi iki ya kök iki i'dir. X eksi iki ya da eksi kök iki'dir. Buradan x iki artı kök iki çıkar. Yani iki kök iki'yi çıkar ya da iki eksi kök iki'yi çıkar. Köklerimiz de bunlardır. Bana diyor ki köklerden biri. Hayır. Gördüğünüz gibi kök altı i değildir. Kökler birbirine eşleniğidir. Evet. Kökler birbirinin eşleniği. Eşleniği dediğimiz şey de i'li kısmın işaret değiştirmesidir. Geldik yedi numaralı soruya. Karmaşık sayısının eşleniğinin sanal kısmı nedir? Şimdi arkadaşlar bu karmaşık sayısında derecesinin üç olmasını ısrarla söyledik. Bu bir reel sayıdır. Burada bir karmaşıklık söz konusu değildir. Demek ki karmaşıklık burada söz konusudur. Doğru mu? O zaman bunun karmaşık sayısının sanal kısmı. O zaman eşleniğini bulalım önce. Hocam eşleniği nereden geldi? Dikkat edin, bunun eşleniği buna karışmıyorduk. Hop. Bunun da işaretini değiştiriyorduk. Demek ki ben bunu nasıl yazabilirim artık? Şurayla ilgili bir işlemim var. Sol tarafa hiç karışmıyorum. Kök A'ya kök eksi bir. Doğru mu? Bu kök eksi bir zaten iyiydi. Demek ki kök A iyiymiş. E burası kaça eşitmiş? üçe. Bakın üçe. Dikkat edin ama bakın bir daha söylüyorum. Kök A üçe, A'ya üç yazmayın. E kök A'nın üç olması demek ne demek o zaman bu durumda? A'nın dokuz olması demek. Bir, ne yaptım? Önce eşlenekten kaynaklı. Dikkat edin, eşlenekten kaynaklı işaretini değiştirdim. Sonra bunu i'li şekilde yazmaya çalıştım. A kök eksi birdir. İ geldi. Sonra dedim ki kat sayısının üç olması lazım. Kök A üçtür. A da dokuz olmuş olur. He, bize neyi soruyor? Z karmaşık sayısını soruyor. Elendik bakın. Okumasaydık. O zaman dokuzu yerine yazdım arkadaşlar. üç, sekiz. Hocam nerede yerine yazıyorsun derseniz. Ve geldik buraya da kök eksi dokuz. Burası zaten ikidir. Artık bunu profesyonel yazabiliriz. Bu üç i'dir. Önünde eksisi var. iki eksi üç i olmuş olur. Bunu da halletmiş olduk. Ve geldik son sorumuza. X ve Y birer karmaşık sayı, gerçel sayı olmak üzere karmaşık sayısının gerçel kısmı beş. Arkadaşlar zaten i'li kısmı vermişsin sen. O zaman gerçel kısmı burası. Ne diyorum? X kare artı bir eşittir beş. X kare eşittir dört. İki ihtimal var. X iki, x eksi iki. Devam ediyorum. Sanal kısmı y artı x. Y artı x de kaça eşit oldu buradan? sekiz. X yerine iki yazıyorum. Y artı iki eşittir sekizden y altı. Y eksi iki eşittir sekizden y de on çıktı. Y'nin alabileceği değerler çarpımı nedir diye soruyor. Cevabımız altmış çıktı. Evet, karmaşık sayı bu kadar arkadaşlar. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı, Lütfen beğenmeyi unutmayın saygıdeğer öğrenciler. İnşallah işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyoruz.